Sanayideki üstünlüğünü kullanan Britanya, serbest ticaret politikasını geçici olarak uygulamaya ve serbest ekonomik sistemi kurmaya başladı. İlk olarak ticari kısıtlamaları kaldırarak deniz aşırı pazarlarını genişletmeye başladı. Diğer ülkelerin malları üzerindeki kısıtlamaları kaldırarak kendi mallarına getirilen kısıtlamaların da kaldırılmasını sağladı. Serbest ticaret Britanya'nın devlet politikası haline geldi.
Bunun üzerine Britanya yapımı mallar dünyada daha geniş bir pazara düzgün ve hızlı bir şekilde akmaya başladı. Bu liberalleşme sürecinin aslında İngiltere'nin sanayi kapasitesinin belirgin bir üstünlük kazanmasından sonra gerçekleştiği görülebilir.
Britanya, dünyanın üretim merkezi olunca serbest ticarete geçmişti. İngiltere serbest ticaret politikasını yürürlüğe koymak için askeri gücünü kullanarak ülkelerin kapılarını birbiri ardına açmasını sağladı. Böylece hızlı bir şekilde üzerinde güneş batmayan imparatorluğu kuruyordu. Bu imparatorluk giderek merkezinde Britanya'nın yer aldığı geniş bir ticari sisteme dönüştü. İngiliz ekonomist Jevons bunu şu sözlerle anlatıyordu. Kuzey Amerika ve Rusya'daki tarlalar mısır ürettiğimiz topraklarımız. İtalya ve Baltık Denizi ormanlarımız. Avustralya'da koyunlarımızı otlatıyoruz. Peru'dan gümüşümüz, Güney Afrika ve Avustralya'dan altınımız geliyor. Hindistan ve Çin'de bizim için çay yetiştiriyorlar. Doğu Hint Denizi'nin dört bir yanında da kahve, şeker kamışı ve baharat fidanlıklarımız var. Uzun zamandır Amerika'nın güneyinde pamuk yetiştiriyorduk. Artık dünyanın bütün sıcak bölgelerinde pamuk ekimi yapıyoruz. Deniz aşırı ticarete hükmetmesi ve sömürgelerinin genişlemesi sanayileşmeyi de hızlandırmıştı. 19. yüzyılın ortalarında artık o eski kırsal atmosferden eser kalmamıştı. Artık itiş kakış içinde geçen bir hayat yaşanıyordu. Kırsal bölgeleri gri renkli atölyeler sarmıştı. Şehirlerde dev bacalar yükseliyordu. Fabrikalarda çalışan makinelerin sesleri dört bir yanı sarmıştı. Büyük ocaklar erimiş demir parıltıları saçıyordu. 1860 yılına gelindiğinde kentsel nüfus %60 artmıştı. Demir üretimi diğer ülkelerin toplam üretiminden fazlaydı. Dünyadaki kömürün 2/3'ü ve pamuğun da yarısı Britanya'da üretiliyordu. Sanayileşme, Britanya halkının zaman ve mekan anlayışını da değiştirmişti. Artık zaman saniyelerle ölçülüyordu. At arabalarının ve yelkenlilerin yerini trenler ve buharlı gemiler almıştı. İlk buharlı tren 1814 yılında Britanya'da üretilmişti.
1830 yılında da ilk kez demiryolu üzerinde ilerlemeye başladı. 1851 yılına gelindiğinde Britanya toplam uzunluğu 13.000 kilometreyi bulan 22 demiryolu ağı inşa etmişti. Prusya Kralı bu durumu imrenerek şu sözlerle özetliyordu. Büyük Britanya'nın ekonomik durumu tarihte hiçbir ülkenin ulaşamadığı ve günümüzde de hiçbir ülkenin ulaşamayacağı bir düzeye geldi.